Arkadaşlar merhaba. İsmim Tayyar Coşkun. Estrak Otomotiv New Holland bölge bayinde size bugün yeni TMR serili TD Blue Master serimizi kısaca farklılıklarından bahsedeceğiz. Öncelikle dış kısmı ile ilgili olan farklılıklarda yeni Blue Master amblemimiz, güvenlikle ilgili olan buradaki uyarıcı, hatırlatıcı sembollerimiz var. Onun dışında keskin köşelerin bu şekilde ovalleştirilmesi, bu şekilde bir yeniliğimiz var. Arka kısma ise geçtiğimizde daha önceki modellerimizde olan bir ara koyulması iptal olan dışarıdan hidroliği ayarlayabilmemiz için manuel kol, bu tekrardan geldi. Onun dışında yerli remorklarda ya da yerli ekipmanlarda diyelim kullanabileceğimiz soketimiz ve şurada iç kısımda da göstereceğim onu. İthal ekipmanlarla ilgili kullanabileceğimiz buralarda da geçiş yerleri var. Soketlerimiz mevcut. Onun dışında yine Blue Master amblemimiz burada da var. Şu şekilde kaportayı gösterelim İlker. Önceden kaportayı açarken dışarıda bir çubuğumuz vardı. Çubuğu bastırarak açılışını yapıyorduk. Ama şu anda ithal serilerdeki gibi kaportanın açılışı sivri bir cisimle buradan bu şekilde açıyoruz. Bu şekilde açıyoruz. Burada da akü şartelimiz var. Artık TR5, TR6'lardaki gibi akü şarteline sahip bir traktör. İşimiz bittiğinde buradan aküyü pasifize edebiliyoruz. İç kısmına geçelim. İç kısmına geçmeden en büyük farklılıklardan birisi TR5 serimizde de olan çift dikiz aynası. Şöyle bakıldığında hani çift dikiz aynası mı diye asla küçümsenmemesi gereken inanılmaz bir görüş açısı sağlayan çift dikiz aynası mevcut. İki tarafta da var. İç kısmına girdiğimizde dijital ekranımızı gösterelim. Bu şekilde yeni hız göstergemiz, akü voltajı ve çalışma saatini gösteren yeni çalışma saatimiz var. Hemen burada kuyruk mili sivici, koltukta bulunan kuyruk mili sivicini devreye koyma ve çıkarma ile ilgili tuşumuz var. Asıl önemli kısım kuyruk mili devriyle alakalı olan kolumuz iç kısma geldi. 540 540 ekonomi artık iç kısımda.
Biraz önce bahsettiğim, dışarıda bahsetmiş olduğum bu ithal ekipmanlarla ilgili giriş soketi de burada mevcut. Şimdi koltuk switch ile kuyruk mili emniyetini gösteren hani kısa bir size demo görüntü sağlayalım. Çalıştıralım traktörümüzü.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi kuyruk mili çalışmakta ve arkadaşımız koltukta oturuyor. Biraz sonra koltuktan kalkacak. İçeride bir ikaz sesi var şu anda. 7 saniye boyunca devam edecek bu ikaz sesi.
İçeride uyarı sesi veriyor şu anda. Bu şekilde kuyruk milini pasifize ederek traktörü de stop haline getiriyor. Kuyruk mili koltuk sensörü dediğimiz, koltuk switch'i dediğimiz olayı kısaca bu şekilde. Burada kısaca şunu söyleyeyim. İşte biz yem karmada kullanıyoruz vesaire de kullanıyoruz. Ne olacak? Kalkınca bu hep stop mu edecek? Biraz önce gösterdiğimiz göstergenin yanındaki tuşla da bunu diğer moda alabiliyorsunuz.
Şimdi yeni TDD serisinin fren sistemiyle alakalı kısa bir bilgi vereceğiz.
Yeni TMR serili 2021 model TD Blue Master serisi bizlerin çok hoşuna gitti. Gerçekten beğendik. Siz değerli çiftçilerimizin de ihtiyacı olan özelliklerin eklendiğini düşünüyoruz. Her zaman motorumuzu hem burada canlı olarak incelemek için, çay kahve muhabbet için her zaman estrak Otomotiv'e bekliyoruz. Görüşmek dileğiyle.